Kızım her şeyimi çekecek misin sen benim?
Evet.
Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Nasıl değil mi?
İyi Allah'a şükür. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bol çayın var mı?
Hemen başkanım var. Ne demek?
Yüksel abi gel. Bu masanın, masayı beğendim. Masa çok güzel. Ayak sistemini değiştirin. Görüşün firmayla bu hepsinde. Mümkünse dört ayaklı, uzun ayaklı böyle.
Açılabilir.
Tabii açıl, açılabilir olması değil.
Açılabilir. Aç.
Uzun olması lazım ki masa tam otursun.
Açık olacak. Tamam başkanım.
Bu olmaz. Bırak o pencerelerden insanlar hizmet alsın diyorum ama müdürüm e, bana bırak başkanım dedi. Şu an ona bıraktım bak. <laughs> Göreceğiz bakalım. Yat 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 yat. Arkadaşlar kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Efendim kanımızla canımızla hizmetinizdeyiz. Samet ne haber yavrum? Kan vereyim dedi. Aferin sana. Bizim arama kurtarma ekibimiz. Bunu geçen dönem altı Şubat depreminden sonra kurduk. KAR adı bizim, bizim ekibin adı KAR. Kartepe Arama Kurtarma. Ee, dün de e, Gebze depreminde, Gebze'deki o bina e, yıkılmasında e, arkadaşlar e, hem tecrübe edinmek hem de destek olmak için oradaydılar. Evet. Abi gel. He? Tabii tabii çay. Geliyorlar, geliyorlar. Ee, sağ tarafında memur ve bürokrat arkadaşlar, başkan yardımcılarımız, müdürlerimiz. Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Devam. Ben şimdi orada üç metrekare tasarruf edeceğim diye bakıyorum. Etme o tasarrufu. Tamam. Uy maşallah. Hocam merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Çocuklar günaydın. Nasılsınız? Çok güzelsiniz. Bu ablalar geri dönüşümcü değil mi? Peki bir şey söyleyeceğim. Ben kimim? Baş geri dönüşümcü. Bak benim bir adım daha var, ne biliyor musunuz? Ben yanaktan ısıran adamım, haberiniz olsun. Bak hart diye ısırırım yanaktan. Bak tadınıza bakarım yanaktan.
Şişe. Bir tane cam şişe dört saatlik bir ampulün yanması için yeterli enerji tasarrufunu yapmış olduk. Yani bir
Her biriniz bu eğitimin sonunda geri dönüşüm elçisi olacaksınız. Değil mi? Sıfır atık elçisi olacak.
Tamam hadi teşekkür ederim. Yorulmadın, yorulmadınız, yorulmadınız mı? İyi misiniz? Helal olsun size. İyi, ben sizi biraz hırpalayayım da bir görün bakayım. <laughs> Sizin mekan şimdilik burası mı? İyi hadi. Yüksel abiye merhaba dediniz mi arkadaşlar? Kardeşlerime de merhaba deyin. Yüksel abi bugün bizimle beraber.
Çekiyorum başkanım, buyurun.
Teşekkür ederim. Para mı? Ne kadar istiyor?
Sağ olun. Allah razı olsun. Allah hepinize başarılı.
Amin canım teyzem. Çok teşekkür ediyorum. Dua et bana, tamam mı?
Sağ olun. Ediyorum ediyorum.
İyi, selam söyle herkese. Aktif kullanılıyor, yoğun kullanılıyor. Bölge seviyor. Hakikaten tesisleri iyi değildi. İşte onu tamamlamış oluyoruz. Bu vesileyle o da bitmiş olacak inşallah. Biraz dedik etrafı gezelim. Herhalde bir yere gidiyorsunuz. Allah yolunuzu açık etsin. Oh çok güzel. Görüşmek üzere. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, kızlar. Kızım sen ne içersin? Gel bakayım gel. Gel hangisinden içeceksin?
Çikolatalı gofret gönderiyorlar. Biz de onları dağıtıyoruz bugün.
Sıcak çikolata içeceksin. Bulabilirsin kızım. Çekiyorsun yavaş ha. Tamam. Sen ne içeceksin yakışıklı? Evet.
Espresso alayım başkanım.
Sıcak çikolata mı?
Sıcak çikolata olsun başkanım.
Yok, espresso mu dedim? Espresso. Yok, espresso. İkinci. Yukarıdan ikinci. Ne yapalım? Ha. Maşallah, subhanallah, maşallah. Nasıl abi? Abi hizmet böyle işte. Güzel değil mi? Vallahi güzel. Şu anda Nusretiye mahallemizdeyiz. Nusretiye mahallemizde geçmişte mera alanı olarak kullanılan, sonrasında da bölgemizdeki ailelerimizin ve çocuklarımızın yoğun isteğiyle bir spor sahasına ve kompleks.
Başkanım sizin Kartepe'de en sevdiğiniz yer neresi? Bulunmaktan keyif aldınız.
Her yeri.
Boş vakitlerinizde geçirdiğiniz, kafa dinlendirdiğiniz bir yer var mı?
Ee, abicim yani aslında her yeri keyiflidir Kartepe'nin. Benim daha çok vakit geçirdiğim yer neresi diyeyim sana. Mesela Maşukiye'de vakit geçirmeyi seviyorum. Ha, bak bakayım bak. Bu daha küçük, kaç bir yaşında var mı?
Yok, on aylık.
On aylık değil mi belli? Gel sen dene bakayım. Ver şunu. Ver. Sen dene.
Çekiyorum başkanım, buyurun.
Tamam. Biraz az yapacağım.
Bunu böyle alacağım mı?
Evet.
Aldım.
Tamam, bu kadar.
Tamam. Yak bakayım.
Evet.
Çocuklar yanmıyorsun ama sıcaklığı hissediyorsun. Yanma yok, acı yok.
Evet. Aslında bu biraz çok olacak.
Ya. Torpil mi başkanım?
Niye bana, niye bana? Ya oğlum sen, sen şimdi bana emanetsin. Olmaz.
Bence bana üzüldü, acıdı.
Öyle. Çok girme, seni de götürürüm oraya.
Gönüllü başkanım o.
Hı?
Gönüllü başkanım o.
Gönüllü müsün? Burası bizim ek hizmet binamız abi. Bizim teknik birimlerimiz burada. Onlar ana binamızda değildir. Bizim teknik arkadaşlar, bu az önce saydığım müdürlüklerin tamamı burada çalışırlar. Burada her müdürlüğümüz kendine göre pozisyon alıyor abi. Şu anda deprem oldu, havalimanı pisti, zarar mı gördü? Şuradan beş dakikada oradalar, beş dakikada tamir etmeye başlamış olurlar. Asfalt burada, makineler burada, her şey burada, pist burada, AFAD burada, burası burada, askeriye burada. Evet, burada her, burada her şeyimizi biz kendimiz yaparız yani. Bizim büyük şu, ben var ya o kadar az ihaleli iş yaparım ki. Çünkü kendi çocuklarım yapar, benim çocuklarım. Bak. Her şeyimiz burada abi. Biz hiçbir malzeme atmayız. Buradan hepsi dönüşür. Bak sandviç paneller. Bu sandviç panelle çatı kapatırım ben. Bak burada yine depolarımız var. Tam belediye başkanı seçildiğim günden bugüne Kartepe Belediyesi'ne kırk bir tane araba kazandırdım. Kamyonet, iş makinesi, greyder, çöp kamyonu. kırk bir tane ve neredeyse borçları bitmiştir. Hiç borcum yoktur o arabalara. Çalışma lan. Yoruldun mu? Kapıya yaslandı kaldı. Daha yeni başladık biz. Fotoğraf paylaşmam kolay kolay. Belediye başkanlığı döneminde Kartepe'ye kazandırdığımız kırk ikinci araba o. kırk ikinci araç. Ve şöyle diyeceğiz, kırk ikinci iş makinesi işte on